Evet nok son kitabımı da koydum. Şimdi bu eve gidebilirim. Aha a köpek var, hemen not eve girmem lazım. Oh Jack şükür vardım. Nefes nefese kalır. Bari bir Roblox'a gireyim. Bir gruba istek atayım. İnşallah kabul ederler.
Kanka gruba bir kız istek atmış, alayım mı?
Tamam al K K zaten. İki kişiyiz. Üç kişi oluruz.
One, two, three kisi, Gruba Jerusalem Kisini, Ekledi.
Selam dört tane salimi.
Tamam, ilk ben başlıyorum. Benim adım Melisa, on sekiz yaşındayım.
Sıra bende, ben Duru on sekiz yaşındayım.
Arda yirmi.
Gruba birisini alıyorum, gıkınız çıkmasın.
Hoş geldin bro.
Diğerleri hoş geldin der.
Hoş buldum herkese.
Tanısalım mı?
Diğerleri kendini tanıtır. Simidi Emre'ye gelir.
Ben Emre, yirmi birinci yaşındayım.
Arkadaşlar annem çalıyor, iki dakikaya geliyorum.
Duru kızım gel buraya, bir şey diyeceğim.
Efendim anne, ne diyeceksin?
Kızım ben bir tane adamla nişanlandım. Onun oğluyla birlikte olacaksın.
Ne? Anne ne saçmalıyorsun? Asla olmaz.
Kızım olacaksın, hemen odana git.
Tamam anne, senin dedin olsun. Of ben ne yapacağım? Doktor ben evlenmek istemiyorum. Daha on sekizinci yaşındayım. Bari bir gruba bakayım.
Arkadaşlar çok sıkıldım. Ne yapalım?
Arkadaşlar ben evleniyorum ama evlenmek istemiyorum. Annem diyor ki kızım ben bir tane adamla nişanlandım, onun oğluyla birlikte olacak mısın?
Ne kesin o bu bununla mı olacağım?
Bir şey mi dedin?
İyi yok bir şey demedim.
Arkadaşlar çok uğraştım. yüz like gelirse devamını atıyorum.